Hadi Shorts izleyelim.
Niye en çok o enteresan mineraller Afganistan'dan ve Pakistan'dan çıkıyor? Ama oradaki feldispatı... Feldispat ne demek?
Feldispat işte.
Feldispat bir silikon mineralidir.
Feldispat. Almanca bilmiyor.
Bunlar bana sürekli olarak
Almanca bilmiyor. Ha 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 ha.
İşte tüm filmlerdeki yeşil devlerin en zayıftan en güçlüye doğru sıralaması. Lou Ferrigno'nun Hulk'ı en zayıf olanıydı.
Bu ne amına koyayım?
Arabaları kaldırabiliyor, zincirleri kırabiliyor, duvarları parçalayabiliyor ama asla çizgi romanlardaki Hulk seviyesinde olmadı. Sonrasında Profesör Hulk geliyor. Akıllı ve dayanıklı ancak Banner ile birleşmesinden sonra vahşi öfkesini kaybetti. Hala güçlü olsa da artık eski Hulk havasını vermiyor. Üçüncü sırada Edward Norton'un Hulk'ı var. Şehri yerle bir ederken Abomination'ı acımasız bir dövüşte yendi. Saf öfke ve dayanıklılığını net biçimde gösterdi. Mark Ruffalo'nun Hulk'ı ise onun bir basamak üstünde.
Oha!
İlk Avengers filmindeki hali zirve dönemiydi. Tek yumrukla bir uzaylı gemisini yere serdi. Thor'la kafa kafaya dövüştü ve Chitauri ordusuna karşı savaş alanını sarsacak güç sergiledi. Sonraki filmlerde zayıflatılmış olsa da zirvesindeyken rakipsizdi ve listenin en tepesinde Eric Bane'in Hulk'ı yer alıyor. Çöller ve dağlar arasında kilometrelerce sıçrayabiliyor, tankları oyuncak gibi fırlatabiliyor ve öfkelendikçe daha da güçleniyordu.
Ben bu filmi izledim.
Pek çok kişi için Bane'in Hulk'ı çizgi romanlardaki gerçek Hulk'a en yakın versiyondu. İşte tüm filmlerdeki yeşil devler
Could a car engine stop a 50 cal?
Oğlum bu videolara bayılıyorum. Bu adamın her videosunu izliyorum.
Fred hiding
Araba mermiden mermiye doğru gidiyor ve sıkıyor böyle.
Shoot it with a 50 cal and see if it goes all the way through. Good luck, Fred.
Abi direkt 50 kalibre sıkıyor bunda.
All right, our 50 cal entered right here, and our bullet kind of tore through this piece of metal here, but it did not make it all the way through.
Fred Demek ki biri 50 kalibre mermiyle bana böyle sıksa arabanın arkasında hayatta kalırdım.
survives.
Öldüm sonra.
Üstümde Fenerbahçe formasıyla İnönü'ye geldik. Dakika 80 falan böyle. Normalde kornerleri Alex kullanıyor. Alex de bir pozisyonda yerde kaldı. Korner bayrağının olduğu yere topu koydum ve ellerim belimde Alex'in dışarı çıkmasını bekliyorum. Yani zaten
Oğlum bu Galatasaray maçı değil miydi? Sulu derbi bu.
Şu kadar mesafe var tribünün arasında ve öfkenin vücut bulmuş hali burada. Tükürükler, küfürler havada uçuşuyor. Abi tam topun yanına biri sigarayı fiskeledi. Yani böyle yeni yakılmış duvarı tutuyor. Dakika 80 benim ciğer bu kadar olmuş. Bilsem ki kameralara yakalanmayacağım. Ondan ben bir nefeste yarıya kadar indiririm orada. Çıtır çıtır gider.
İlk futbola sokakta nerede başladın?
Ankara'da.
Bir dakika.
Ne, kapışmak ister misin?
İki burger atsana. Bakalım. Çabuk olsun ama, tamam mı?
İki tane de patates.
Aynen böyle.
Bu sidik kokusu da ne?
Şaka mı bu herif böyle ya?
Yakınımda durma evlat. Ağzını kedi sidiğiyle mi yıkadın sen? İki adım geri git ve sıranı bekle.
Defol git moruk. Delerim seni.
Sen ancak altına edersin evlat.
Yaparsın oğlum hadi. Yaparsın hadi sen de bu iş. Bitir işini.
Öyle mi?
Hadi, hadi bitir işini hadi.
Hadi hadi.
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 Sessiz adamlardan her zaman korkacaksın.
Trigger. Ama sakın dans etme.
Helal olsun Rafa Silva.
Hadi gidelim buradan.
Nesiniz siz? Komedi dans dörtlüsü mü?
Hadi gidelim buradan.
Yoksa dört kardeşler mi? Yoksa dört mü dönüyorsunuz? Vay! Hadi benim için neyiniz var? Hadi hızlı ve eğlenceli olsun. Hadi çabuk olun.
Canın cehenneme.
Tam bir hayal kırıklığı. Hayır hayır, o şekilde olmaz. Bir daha keskin ol. Kes beni hadi.
Bitir işini.
Evet.
Hadi.
Evet. Hadi.
Hadi.
Hangi film lan?
Bir dakika.
Bakın önümüzdeki yılın kehanetini söylüyorum şu anda.
Aha.
Valve tüm skin ticaretinin kendi içinde dönmesi için birkaç güncelleme daha getirecek. Çünkü şimdiden bunu belli ettiler. Takas koruma sisteminin 7 gün gibi absürt bir süre
Bunun gelmesinin sebebi kendi içinde döndürmesi değil ki dostum ama. Farklı böyle Steam linkiymiş gibi gönderip yapılan dolandırıcılıklar yüzünden Valve'da kullanıcıları şeye almak istedi sadece. Farklı hesap, yani mesela adam Cyberrulz gibi gösterip item isteyebiliyordu ya.
Süreye yaymaları insanları 3. parti sitelerden uzaklaştırmak içindi. Bir de bu tablet sistemi geldi. Üzerine topluluk pazarını yenileyip güncellediler.
Tablet sistemi ne lan?
Yani yavaş yavaş zemin hazırlıyorlar. Yani Steam'den paramı ben direkt çekeceksem işin sonunda benim
Şu anda Sané dördüncü vitese falan taktı.
Kanka, para mara bak ne diyorsun ya?
Bundan sonra zor dururlar. Zor durdururlar, ben sana söyleyeyim. O koşuyor oraya, Sara'nın pası. Tam böyle işte yani Avrupa'da
Ali Koç gittiğinden beri bu adam Fenerbahçe nefreti kusuyor, farkında mısınız? Galatasaray övüp duruyor.
Kapalı savunmalara işte oraya koşar. Gerçi orada o stoper yıllarca
O aslında sadece birkaç bölümde olacaktı. Breaking Bad'in yapımcıları ilk başta Jesse karakteri için kısa bir ömür biçmişti. Aaron Paul ise o dönemde büyük bir rolde oynamamıştı ve acemi
Ben izlemedim.
Bu dana inciğin sosyal medyadan çektiği nedir? Bu arkadaş bunun içine bir şeyler enjekte etti. Etrafını soğanlara sardı.
Amerika'daki tırlar uzun burunluyken Türkiye'dekiler
Neden? Vallahi aynısını merak ediyordum.
Neden düz? Bu sadece bir tasarım değil, tamamen altyapı, yasalar ve önceliklerle ilgili bir durum. Avrupa'da yollar daha dar, kavşaklar sıkışık ve manevra kabiliyeti çok önemli. Bu yüzden kaputsuz kamyonlar oldukça yaygın. Sürücü ön aksa çok daha yakın oturuyor. Bu da görüşü arttırarak şehir içi trafikte daha kolay kontrol sağlıyor. Üstelik Avrupa'da kamyon ve römorkun toplam uzunluğuna dair katı kurallar var. Tırlar ve kamyonlar genelde 16,5 metreyi geçemiyor. Bu nedenle römork için maksimum alan kalması adına kabin olabildiğince kompakt tasarlanıyor.
Tamam.
Böylece ön kaput yer kaplamıyor. Amerika'daysa durum tamamen farklı. Geniş ve düz otoyollar uzun burunlu kamyonları oldukça kullanışlı hale getiriyor. Kaput motora erişimi kolaylaştırıp önden çarpmalarda güvenlik tamponu oluşturuyor ve en önemlisi devasa bir ön kabin alanı sağlıyor. İçeride tam boy bir yatak, büyük raflar, mini buzdolabı ve hatta mikrodalga fırın bile bulunuyor. Amerikalı tır şoförleri için bu tırlar tam anlamıyla tekerlekli bir ev haline geliyor. Amerika
Çok iyi.
Deadpool ve Wolverine filminde Pyro, Human Torch'un
İzlemedim.
Maç. Excuse me.
İzlemedim.
Bu çoban
Bir dönemin en popüler yayın platformu olan Twitch için işler hiç yoluna gitmiyor. Önce Hasan
Sakin olun baylar. Eminim hepiniz
Japonya bir
Sabah olmadım ya hala. İyi tamam, az kalmış.
Bakayım.
otobüs kadar taş parçasını korumak için neden 500 milyon dolar harcıyor? Evet, yanlış duymadım, bir otobüs kadar yerden bahsediyoruz.
Ne?
Bu taşın adı Okinotorishima ve Pasifik Okyanusu'nun ortasındaki bu taş Japonya için sadece taş değil, stratejik bir sınır noktası. Okyanusun ortasında dalgalar her sezon biraz daha yükseliyor. Bu yüzden Japonya bu noktayı beton kasalarla, çelik duvarlarla adeta suyun üstünde tutuyor. Çünkü o taş batarsa Japonya'nın 430 bin kilometre kareye yayılan ekonomik bölgesi de sulara gömülmüş sayılır. Bu alan sadece balık değil, kobalt, nikel, metan gazı,
Aa bu çok mantıklı lan.
nadir madenler gibi milyarlarca dolarlık potansiyele sahip.
Ananı sikeyim.
Çin ve Güney Kore bu kaya ada değil diyerek itiraz ediyor. Ama Japonya için mesele basit. O taş batarsa ülkenin geleceği de biraz batacak. Japonya bir otobüs kadar
Siktir lan.
Spor tarihinde yapılmış en klas hareketler Part 2 5 numara 2024 olimpiyatlarının en çok konuşulan adamı Yusuf Dikeç altın madalya alamasa da atış sırasında
Bu 5'ten yukarıdır bu arada.
eli cebinde ve ekip
Lan bütün dünya konuştu. Bu şov yaptı.
verdiği pozla tüm dünyada ses getirdi. 4 numara Dubai'de ödül alırken daha ismi açıklanmadan ayağa kalkan Ronaldo.
Ya siktir git, Yusuf Dikeç daha iyi bundan ya. Kim kalkacak kanka?
4 numara Dubai'de ödül
Ya Dubai'de futbolcuya ödül verirken Ronaldo dışında kim kalkacak zaten? Ben mi kalkacağım amına koyayım?
alırken daha ismi açıklanmadan ayağa kalkan Ronaldo.
The greatest goal scorer of all time, the best player in the Middle East, Cristiano Ronaldo.
3 numara Zlatan İbrahimovic'in golden daha erken gol sevincine başlaması hem de dizleri üstünde kayarak.
Bu cool bak, bu çok cool.
Spectacular strikes from Zlatan Ibrahimovic.
Aşırı cool kanka o.
Novak Djokovic'in yağmur yağdığı esnada kendisine şemsiye tutan çocuğu yanına çağırması, kendi raketini ona verdi.
<laughs> Bu da çok tatlı. Klas hareket.
Şemsiyeyi Djokovic tuttu. Meyve suyu içip omuz omuza bankta sohbet ettiler.
Klas hareket.
1 numara Neymar Santos'tayken lösemili bir çocuğun ona gösterdiği gol sevincini tüm takım arkadaşlarıyla beraber yapıyor.
Bak bu da çok klas hareket.
Spor tarihinde yapılmış en
Fenaydır ya.
Taşlara bile yiyebilirim.
Cristiano Ronaldo adamın evinde.
Bu adam dünyadaki ilk Ford Mustang.
Ya yine yalan anlatacak. Aha. Böyle liste videolarına bayılıyorum.
This is our Christmas decoration.
Does that mean we can't buy it?
No, it's not.
Just give me a price on it. We can figure it out.
It's not for sale.
Why is it out?
Hey, you doing good? You getting some food for your dog?
What the hell you think I'm getting it for, my
<laughs>
Hey, how you doing today?
Good.
Let me get 50 cent on pump 3. Where you going next pump?
174. Here's your change, 18.
You want your receipt?
No. You speak Spanish?
No, not really.
Gracias, puta.
Oh, what's that mean?
I'm not an expert, but I think he just called you gorgeous.
Oh, thank you. Hey.
Orospu dedi amına koyayım.
Üzerine koku mu sürdün? Sonuna doğru köpekler sanki seni bir ısıracak gibiydi. İnanılmaz geliyor. Hadi gelin izleyelim. Bu kayıt ilk karşıma çıkandan icazet almamla başlıyor. İcazet alırken hangi yüzümüzü kullanırız? Meydan okuyan ön yüzümüzü. Yani o köpeklere dedim ki dengeli, saygılı ve baskın bir köpeğim. Bana güvenebilirsin. Köpeği gördüm, durdum. Karşıdaki köpek küçük bir hareket sırası verdi. İcazetimi aldım. Bundan sonra yürümeye devam ediyorum. Ellerim boş. Yürüyorum. Yönetici köpeğin birinci görevini yaptım. Hareket başlattım. Dengeli, saygılı ve güvenilir bir köpeğim. Kimsenin yarım kol
Ya abi ne anlatıyorum? Ben buradan yürüseydim şunların hepsi benim üstüme koşuyordu. Şu an beni yiyorlar. Şu an beni var ya kebap yaptılar amına koyayım.
boyuna girip ah canım minnoş yapmıyorum. O zaman bu köpeklere de başlattığım harekete katılmaktan başka ne düşer ki? Kokluyorlar. Üzerime atladı, hop arkamı döndüm. Yere indi, hop önümü döndüm. Beklemedim. Hareket başlattım. Konuşmuyorum köpekle, farkında mısın? Sallana sallana geziyorum. Aslı'nın etki alanına geldiler. Aslı'yı koklayanlar var. Ben hareket başlattım yine. Bakalım köpekler katılmış mı? Ne bir şey verdim köpeklere, ne sevdim. Yine başlattığım harekete katıldı köpek arkadaşlarım. Üç kol boyumun içinden çıkmıyorlar. Saniyeler sürüyor işte güven kazanmak. Üzerine
<laughs> Abi köpek galiba oğlum, ne diyorsunuz ne diyorsunuz? Ama çok şey biliyor.